Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş günlerden Cuma, haftanın son iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek, geç kalışımızdan dolayı da özür beyan ederek programımıza başlıyoruz. Evet, dün de bahsettiğimiz gibi dün ve bugün işte yedi yüz yirmi altı yıl önce Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulma aşamasındayken aynı tarihlere denk geliyor Sarı Saltuk'un vefatı. Bu topraklara gelen ve buralara sevgi tohumu eken, Hristiyanlar tarafından da aziz olarak kabul edilen, Hristiyan, Müslüman herkesin sevgisini, saygısını kazanan Horasan erenlerinden Sarı Saltuk bu adına düzenlenen buluşmaların on ikincisi bu yıl yapıldı. Dolayısıyla bugün de aşağı yukarı işte üç yüz elli kilometre mi ne Bükreş'e Babadağ. Dolayısıyla yedi yüz kilometre civarında yol yaptık. Geç kalışımızın sebeplerinden biri de bu. Ne yaptık yani ona bakılırsa biz gazeteciyiz. Yani çağımızın tanığıyız, gördüğümüzün tanığıyız. Dolayısıyla bu ülkede yirmi yıldır, Avrupa genelinde de otuz beş yıldır ne görüyorsak bizim yaşadığımız coğrafyada kendi milletimiz için, kendi toplumumuz için ne olup bitiyorsa bunları terör örgütleri hariç her bir etkinliği izleyicilerimize, okurlarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Yaptığımız bu otuz beş senedir. Tabii dolayısıyla ya bunların kimisi e, olanlar bizim kararımızla yapılmıyor. Ha, bizim kendi adımıza, gazete adına düzenlediğimiz etkinlikler var. Yılda iki defa bir gazetemizin yıl dönümünü kutluyoruz ki doğal olarak işte orada elde edilen sponsorluk gelirleriyle e, gazeteyi yaşatmaya çalışıyoruz. Kasım'ın son haftasında her yıl başarılı Türk firmalarına e, ödül veriyoruz. Yani hatır gönül işi değil. Roman devletine verdikleri bilançoları baz alarak şey yapıyoruz. İmkanlarımız ölçüsünde buradaki faaliyetleri, firmalarımızın buradaki faaliyetlerini değerlendirmeye çalışıyoruz. Yine kendi kendimize, kendi toplumumuza ayna tutuyoruz. Bu önümüzdeki iki aylık dönem içerisinde de doğal olarak iki bin yirmi dört yılındaki Türk firmalarının faaliyetleriyle ilgili pek çok konuyu gündeme e, alarak e, değerlendirme yapacağız ki daha sonraki yıllar bunlar daha iyi netice versin. Bugün e, gidip gelirken Sarı Saltuk böylesine, yani bir Horasan e, erenleri, Balkanlarda pek çok yerde mezarının olduğu e, ifade e, ediliyor. Hatta e, işte nerede olduğu bilinmesin diye yedi tane tabutun yedi ayrı e, Balkan coğrafyasına e, gönderildiği e, söyleniyor. Ama öyle veya böyle yedi yüz yirmi altı yıl sonra e, ama bir avuç ama yüzlerce insanı e, kendi kabri başında e, sevgisiyle, salt sevgisiyle e, toplamayı e, başarabilen bir şahsiyet E, Sarı Saltuk. E, Bugün e, onunla ilgili işte şeylerimiz var, e, video görüntülerimiz var. Sanıyorum dünkü Bükreş'te yapılan açılış törenini e, onu YouTube'a yüklendi. Ekranlarımızda, kanalımızda, ekranlarımızda var. İzleyen iz, izleyebilir. Ya bu kadar ekonomik bunalımın, bu kadar dünyanın çileden çıktığı, e, Neronların, narsistlerin eline kalmış e, bir dünyada bence sevgiye ve saygıya e, her zamankinden daha çok ihtiyaç var e, diye e, düşünüyorum. Mesela işte geçmişte İslamiyet'le ilgili e, <clears throat> Çağrı diye bir film vardı. Anthony Quinn'in oynadığı, yani Çağrı diye. Ve onun hangi şartlarda çekiminin yapıldığıyla ilgili de pek çok bilgi aktarıldı. Bugün şeyi düşündüm. Yani ne diyoruz? Horasan erenleri. Horasan erenleri. Horasan'dan çıkmış. Saltuk kelimesi de e, zaten e, bugün anlıyoruz ki yalnız başına e, yolculuk yapan, yürüyen kişiymiş. E, Saltuk kelimesinin manası e, bu anlama geliyor. E, geldiğini söylediler. Bugün e, öğrendim ben de onu. Yalnız başına yürüyen e, kişi e, anlamında. E, aynı zamanda Sarı Saltuk'a e, Alperen deniyor. Yani Alperen, Alp. E, Alp kime Alp diyoruz? E, dövüşebilen, dövüşçü, kahramanlık e, şeyi gösteren Eren, Eren de dini yönde e, olgunlaşmış, dini yönünde, dini yönde e, otorite e, sahibi kişi. Yani bu iki önemli vasfı e, bünyesinde e, toplayabilen e, birisi e, Sarı Saltuk. Böyle e, bakmak lazım. O zaman yani bu kadar şey e, yapılırken niye yani bir Sarı Saltuk e, felsefesi, zihniyeti e, sinema sanatı olarak e, Ortaya konamaz mı? Konabilir. Yani Horasan erenleri, Horasan'dan çıkıp gelen. Burada aynı zamanda işte bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Demirkazık e, Barajı'nın altında kalan bir ada kalemiz var. O ada kalede de e, Miskin Dede diye bir e, isim var. Benzeri, yani Horasan kökenli, Horasan erenlerinden e, birisi. E, onun da e, felsefesi aynı şekilde e, şeyde. Yani şimdi biz Anadolu'yu düşündüğümüz zaman, Anadolu'yu düşündüğümüz zaman bugün yanımda bulunan arkadaşa dedim ki senin ilinde, yani köyünde doğup büyüdüğün topraklarda Türkçeleşmemiş bir yer adı gördün mü? Görmedim dedi. Ha, ben de görmedim. Yani bugünkü sınırları baz alsanız bile yedi yüz elli bin kilometre karelik bir toprakta işte şair ne diyor? İkonya'yı Konya yapan dille konuşurduk diyor. Arat'la, Fırat'la, Nil'le konuşurduk diyor. Yani hamaset yapmıyoruz biz. Ee, bu yedi yüz elli bin kilometre karelik coğrafya salt e, şeyle mi, kılıç zoruyla mı e, Türkleşti, Müslümanlaştı? Bu mümkün mü? İşte İngilizler gitti, Çin'i bile istila ettiler. Dünyanın pek çok bölgesini istila ettiler. Ama sonuç itibariyle kendi asli coğrafyalarına dönüp geldiler. Ha, oralarda kültürlerini empoze ettiler. Oraları soyup soğana çevirdiler. Ee, sömürdüler. Bunlar ayrı mesele. Hindistan'ı işgal etti Çinliler. E bugün kendi dillerini falan yerleştirdiler, yaptılar ama sonuç itibariyle herkes çıktığı coğrafyaya döndü. Sadece e, Türkler kendisine tarih sahnesine çıktığı e, alanlardan on milyon, on binlerce kilometre uzaklıktaki coğrafyaları vatan kıldılar, vatanlaştırdılar. Türkleştirdiler, İslamlaştırdılar. Bunu salt e, şeyle yapmak mümkün mü? Yani bir vatandaşımız e, bana diyor ki işte doksan beş yaşında e, şey var, e, eşinin ninesi var, Roman. Kadın diyor ilk defa e, Allah dedi diyor bana. Yani ya da işte Allah senden razı olsun gibi her neyse. Yani Romance'de işte Allah'ın karşılığı, Tanrı'nın karşılığı Dumnezeu. Dumne ilk defa Dumnezeu demedi, Allah dedi diyor. Kelime olarak Allah kelimesini kullandı. Yani esasında biz kendimiz gibi yaşayabilirsek, yani kültürümüzün e, bize e, verdiği değerleri kendimiz yaşayabilirsek e, şeye gerek yok yani.
Ama ortaya onu bunun beslemesi bir sürü manyak çıkıyor. E, cihat yapıyoruz diye işte kelle kesiciler, şunlar bunlar falan. Yani onları da kimlerin beslediği, kimlerin meydana sürdüğü malum. Ondan sonra da onları kullanarak işte bugün Orta Doğu coğrafyasında e, olup biteni e, görüyoruz yani. Ya bunların aksine bundan altı yüz küsür yıl evvel kendi sevgisiyle, kendi yaşayışıyla, kendi felsefesiyle e, bulunduğu coğrafyada, ikamet ettiği coğrafyada e, kendini insanlara sevdirebilmiş, onların saygısını kazanabilmiş, hatta kendi dininden olmayanlar tarafından bile bugün aziz aziz e, Ortodokslarda bir makam, mertebe, yani bizdeki evliyanın tam olarak e, karşılığı mı e, hata etmeyeyim ama bizdeki evliyanın karşılığı. Dolayısıyla e, bu hale gelebilmiş, yani bize, kendi milletine ve kendi dinine, kendi kültürüne bu kadar hizmet etmiş bir şahsiyetin e, büyük bir sanat eseri olarak, büyük bir prodüksiyonla e, sinema filmi olarak karşımıza çıkartılması, getirilmesi e, bence e, elzemdir diye düşünüyorum. Belki bundan elli yıl evvel, altmış yıl evvel öyle bir prodüksiyonu yapabilecek e, bir sinemamız yoktu. Ya da e, finansal gücümüz yoktu. Ama bugün e, onu gerçekleştirebilecek teknik ekip açısından, e, sena, e, senaryo açısından, e, yönetim açısından insan e, kaynağı olarak bence bir eksiğimiz yok. Ha, istendiği zaman e, o büyük maliyette e, şey yapılabilir, e, bulunabilir. E, böyle bir şeyi e, işin e, erbaplarına, ilgililerine ya da imkanı olanlara e, ben e, tavsiye ediyorum. Geç kaldığımız bir konu. Bu Sarı Saltuk e, e, bence büyük bir sinema prodüksiyonu olarak e, gündeme getirilmelidir diye düşünüyorum. Orayı öylece noktaladıktan sonra biliyorsunuz işte Birleşmiş Milletler var. O onu dedi, bu bunu dedi, o ona hava attı, bu buna hava attı. İşte bilmem kim kimin sırtını tıpışladı, kim kime tepki gösterdi, kim boş e, genel kurul salonuna e, konuştu vesaire. Bunları e, televizyon kanallarında zaten yeterince izlediniz, e, izliyorsunuz. Benim onlarla ilgili çok söyleyebilecek bir şeyim yok. Ama Bunların etrafında söylenebilecek bir şey var. Yani dün bahsettik değil mi? İşsizinden işçisine, işçisinden iş adamına kadar e, Romanya'ya ya bir e, adeta tabiri caizse, yani ben Romanya'da yaşadığım için Romanya diyorum esasında, bütün e, Balkan e, şeye, e, Avrupa ülkelerine ve hatta Kanada'ya, Amerika'ya bir e, göç sevdası var, bir akım var yani, bir şey var. Bu belli rahatsızlıkların e, sonucu ortaya çıkıyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Yani kim nasıl... Ha, bu sonucun ortaya çıkmasında en önemli faktörlerden biri de israf, israf ekonomisi. İsraf ekonomisi. Ve bu israf ekonomisi bugün işte benim yaşadığım Romanya'da, Romanya'yı da pençesi altına almış, kıvrandıran bir şey. iki bin yirmi dört yılında bu ülkenin yüzde dokuz virgül altı oranında bütçe açığı vardı. Ha, onu incelemişler. Bu açık esasında ertelenmiş, hatta ertelenmiş e, ödemeleri de hesaba katarsanız diyor Christian e, Matakı diye bir e, şey e, yazar. Ve bu bütçe açığı yüzde on biri tamamladı. Yüzde on ikiye dayanıyor. Yani ertelenmiş e, ödemelerle, bir sonraki yıla veya gelecek yıllara yaptığımız ertelemelerle. Yani yüzde on bir civarında bütçe açığı var. Bu bütçe açığını kapatmak için hükümetler ne yapıyor? Vergi salıyor. K D V, esasında K D V vergisi bana göre oldum olası haksız ve adaletsiz bir vergi yani. Kardeşim, verginin anlamı ne? Bir yerde gelir elde ediyorsan onun karşılığı yaşadığın devlete vergi ödersin. Bu e, şey bu. Ama ekmek yediğin için vergi ödersen, su içtiğin için vergi ödersen, hava aldığın için sıra ona da geliyor. Hava aldığın için vergi ödeyeceksen e, bunun e, adı e, şey değil. Yani onlar deli dumrul e, işine e, benziyor. Şimdi dolayısıyla bütçe açığı Romanya'da şu anda en büyük problem. E, proses, sokak protestoları e, başladı. E, geçtiğimiz yıllarda da bizi izleyenler bilir. Romanya'da e, mevsimsel olarak biz şimdi, yani bu Kasım Aralık aylarında normal bir genel seçim yoksa, hatta Ocak ayında normal bir genel seçim yoksa protestolar vardır. Hükümet düşürme, hükümet değiştirme e, mevsimidir. O mevsime doğru gidiyoruz. Yani bugün ortada fiili bir hükümet var Romanya'da ama e, ortaklarının bile e, güveni yok. Herkes bunun ne kadar e, yaşayacağından, bu hükümetin ne, ne kadar yaşayacağından e, şeyli, şüpheli. Yapılan anketlere göre insanlar yeni siyasi oluşumlar istiyor. Roman halkının yüzde elli beşi yeni siyasi oluşumlar istiyor. Ee, Geçtiğimiz günlerde yapılan bir anket bunun böyle olduğunu ortaya e, koydu. İnsanlar hoşnutsuz ve huzursuz. Şimdi ne yapıyorsun? Bu bütçe açığını kapatayım. Ee, K D V yüzde yirmi bire çıkarttılar. Başka pek çok alanda e, ek vergiler kondu. İlave e, vergiler geldi. Gözüken ne? Hedefleri ne? Hedefleri bu yüzde dokuz virgül küsürden sekiz virgül altıya düşürmek iki bin yirmi beş yılında. iki bin yirmi altı yılında da bunu yüzde altı civarına çekmek bütçe açığını. Yani bu bütçe açığı niye önemli, o kadar önemli? O da e, Avrupa Birliği, Romanya bir Avrupa Birliği e, üyesi ülke. E, dolayısıyla bir takım e, fonlardan, oralardan e, şey elde ediyor. Avrupa Birliği'nde kendine göre kuralları var ve e, bütçe açığı, fazla bir bütçe açığı istemiyor. Bu bütçe açığını kapatabilmek için e, <clears throat> kapatabilmek için biraz önce söylediğimiz gibi bu ek vergiler kondu, ek vergiler getirildi. Maliye Bakanı Alexandru Nazare açığın mali bütçe disiplinin eksikliğinin bir belirtisi olduğunu kabul etmiş. Öyle e, yazıyor Roman yazar. Siyasi söylemde nadir görülen e, bir samimiyet örneği olan bir e, açıklama bu. Ekonomist, ekonomistlerin ve dış ortakların Romanya'yı yıllardır eleştirdiği bir noktayı doğruluyor. Bütçe oluşturmada net kuralların olmaması. Yani bütçe oluşturmada net kuralların olmaması. Yani mesela işte e, Türkiye'de konserler tartışılıyor değil mi? Yani şu anda gündeme gelen. Gündemde konserler var. Yok efendim işte e, eski yöneticiler yaptıydı da şimdikiler falan filan. Ama sonuçta bunların, o konserlerin adeta bir anlamda da iyiye kullanılmadığını ortaya şey yapıyor, koyuyor. Yani iyiye koyabilen bir şey yok. Ya kardeşim yeğenini, emin oğlunu, dayın oğlunu bilmem neyini falan niye belediyeye doldurdun dediğinde işte iktidardaki parti niye doldurduysa diyor, ben de onun için doldurdum.
Yani bu o, yönetimde bir e, örnek ya da model olamaz. Yani o yaptığı için ben yaptım. Burada bir zamanlar bir Hollanda Büyükelçisi vardı. Dedi ki işte bu Romanya'nın Schengen'e girme hadiselerinde, hadiseleri sırasında dedi ki yarın işte burada Braşov'daki dağda tatil merkezinde villa düşkünü bir gümrükçünüz, lüks araba düşkünü bir gümrükçünüz bir otobüs dolusu Ukrayna'ya yol verirse demişti Avrupa Birliği ülkelerine gitmesi için. Ne yapacağız biz? Efendim rüşvet dünyanın her tarafında var. Olabilir dedi Hollanda Büyükelçisi. Dünyanın her tarafında rüşvet olması Romanya'da da rüşvet e, olacağı anlamına gelmez. Hiçbir ülkede gelmez. Gelmemeli de. Yani böyle bir e, şeyle de kısır döngüyle karşılaşıyoruz. Bakalım neler e, oluyor. Bütçe oluşturmada net kuralların olmaması. Ya bizde var mı? Yani Türkiye'de bütçe oluşturmada işte Mehmet Akif'in şiiri var. Geçen gün okudum değil mi? Ee, şeyde yayınımızın birinde dile getirdim. Yani bir yıkık bütçe şey için diyor, e, köprü için Belçika'dan kalfa gelir, hekimin hazıkı bilmem nereden celbedilir. İş bütçe hesabatına gelince gelsin Alman bilmem kim diye Akif'in bir şiiri var. Onu geçtik. Kemal Derviş'i kurtarıcı diye e, işte küresel e, kuruluşların e, şeylerini, e, adamlarını getirdik. E, bizim bütçemize çeki düzen versin, e, düzeltsin diye Kemal Derviş'i getirdik. Ha, bugün onun yerli versiyonu şeyde e, görevde. Ha, onların da bir tek, bildikleri bir tek yol var. E, vur abalıya. Yani kimin gücü yoksa, kimin gücü yoksa e, onu sık. Emekliyi sık, dar gelirliyi sık, e, sık oğlu sık. E, şey bu. Yani bütçe oluşturmada net kuralların olmaması. Bu Türkiye'nin de derdi, Romanya'nın da derdi. Ama biz Romanya'yı konuşmaya konuştuğumuza göre buradan devam edelim. Finansmanın parçalı yapısı ve titiz bir öncelik, öncelik girmenin eksikliği. Yani önceliğini karıştırmış ülkeler. Öncelikler karıştırılınca ortaya bir israf ekonomisi çıkıyor. Başka bir deyişiyle hükümetler parayı ekonomik değil siyasi kriterlere göre dağıtmayı tercih ediyor. Etti ve faturayı artık vergi mükellefleri ödüyor. Son önlemlerle işte, e, katma değer vergisi, özel tüketim vergisi ve diğer vergilerdeki artışlara rağmen açıkta istikrarlı bir azalma görülmüyor. Yani bütçe açığında bu kadar vergi artışına rağmen bir azalma gözükmüyor yani. İstikrarlı bir azalma gözükmüyor diyor.
Eleştirmenler Laffer eğrisi diyor. Ekonomist olanlar bilir, ben bilmiyorum her neyse. Doğrudan bir uygulamasına tanıklık ettiğimizi e, belirtiyor. Aşırı vergilendirme şirketleri boğuyor. Yeraltı ekonomisini besliyor. Bu çok doğru bir tespit. Yani vergi alt, arttırdıkça bunlar bütçe açığının azalacağını sanırlarken aksine e, dürüst insanları e, öldürüyor, kaçakçıyı, göçekçiyi, kara ekonomiyi besliyor. Yeraltı ekonomisini besliyor. On binlerce KOBİ kapandı diyor. Küçük ve orta ölçekli firma kapandı. Ve ekonominin vergi tabanı eriyor. Yani kendi normal vergi tabanını eritiyor. Bunun farkında değiller. Öte yandan Başbakan İlya, İlya Bolojan liderliğindeki hükümet uluslararası derecelendirme kuruluşları tarafından bile doğrulanan bir düzeltme sürecinde olduğunu iddia ediyor. Resmi hedef açığı iki bin yirmi beşte gayri safi yurt içi hasılanın yüzde sekiz virgül dördüne, iki bin yirmi altıda yüzde altısına düşürmek bütçe açığını. Temel argüman faiz dışı harcamaların artışını sınırlamak ve bütçe mekanizmasını düzene sokmak da dahil olmak üzere ardışık reform paketlerinin büyük toplumsal şoklar yaşanmadan kademeli bir konsolidasyona olanak sağlayacağı yönünde. Başbakanın Brüksel ziyareti ve Avrupa Komisyonu ile varılan anlaşma bu dış güvenilirlik söylemini pekiştirdi. Hepimizi ilgilendiren açık. Hükümet başarısız olursa ve biz kayıtsız kalırsak riskimiz ne olur? Ancak asıl soru şu, bu hedefler gerçekçi mi? Yoksa gerçeğin ertelesin, ertelenmesinden mi ibaret? Birçok analist bütçe mekanizmasında köklü bir yeniden yapılandırma, emeklilik sisteminde yeniden değerlendirme, kamu şirketlerinde reform yapılmadığı sürece Romanya'nın iki bin yirmi altıda bile yüzde altı barajının altına düşmeyeceğine, düşemeyeceğine, bütçe açığının düşemeyeceğine inanıyor. Diğerleri ise daha da ileri giderek tek gerçek çözümün kamu sektörü maaşlarını ve emeklilik maaşlarını doğrudan azaltmak. Adamın doğum günü, izinli. Burada öyle. İzinli yani şimdi bir ara tatil günleri ilan edildikçe yani bizde çalışan bir şoför bile demişti ki iki bin on beşte falandı galiba, bu gidişle Romanya'da çalışacak gün bırakmayacaklar demişti. Yani şimdi haftada dört gün çalışılması düşünülüyor.
Diğerleri ise daha da ileri giderek tek gerçek çözümün kamu sektörü maaşlarının ve emeklilik maaşlarının doğrudan azaltmak olduğunu öne sürüyor. Bu seçim bağlamında hayal edilmesi zor, potansiyel olarak patlayıcı sosyal ve politik sonuçlara yol açabilecek bir seçenek. Aynı zamanda sosyal ve ekonomik sorunları gündeme getiren, getiren hükümet kararları da mevcut. Yüksek enflasyon ve düşen tüketim döneminde düşen tüketim bu ne yapıyor? Ee, üretenleri şeye sokacak. Temel gıdalardaki ticari kar marjına getirilen sınırlamaların kaldırılması gereksiz ve hatta zararlı bir önlem olarak nitelendirildi. Savunmasız kesim üzerindeki etkisi muhasebe kazancından çok daha büyük olma riski taşıyor. Ve nihayetinde daha zayıf tüketim açık sorununu daha da kötüleştiriyor. Romanya'nın tek sorunu yetersiz gelirler değil, özellikle de kontrolsüz harcamalar. Türkiye'nin sorunu da bu. Yetersiz gelir değil, kontrolsüz harcamalar ve öncelik, önceliklendirme eksikliğidir. Vergi artışları geçici bir rahatlatma sağlayabilir ancak sorunu çözmez. Gerçek bir bütçe disiplini, israfı azaltma ve sancılı bir yeniden yapılandırma olmadan açık kronik bir yük olarak kalacaktır. Ve sıradan vatandaş için rakamlar basitçe şu anlama geliyor. Kredilerde daha yüksek faiz oranları, daha yüksek gıda fiyatları ve geçim maliyetlerinden daha yavaş artan ücretler. Romanya'nın mali disiplinde düzeltici öğrenci haline geldiği bir Avrupa'da soru artık reformlardan kaçınıp kaçınmayacağımız değil, onları ne kadar erteleyebileceğimizdir. Sonuç olarak cevap açık. Bütçe israfının faturası ölçüsüz harcama yapan hükümetler tarafından değil, vatandaşlar tarafından ödeniyor. Daha yüksek vergilerle, ücretlerden daha hızlı artan fiyatlar ve giderek pahalılaşan kredilerle ödüyorlar. Bütçe açığı sadece resmi raporlardaki bir rakam değil, Romanya'daki her ailenin günlük yükü diyor. Evet, yani öncelikle bu işin bu kısmına, yani israf ekonomisi. Devletler israf ekonomisinden kurtulamıyor. Siyasetçiler kurtarmaya yanaşmıyor. İstisnaları olsa bile. Onlar yapıyor, biz de yapalım. E, o öbürleri işte iktidar değişse ne olacak? Abi geçmişte böyle yapmıyorlar mı? De işte bunlar da devam ediyor. Yani e, şeyi o. Şimdi Romanya'da yeni bir hükümet kurulacak da ne değişecek?
Aynı malzeme çünkü. Yani siyasi malzeme aynı. Ve bu kısır döngünün içinde, bu sarmalın içerisinde olan e, fakir e, şey olacak, e, halka olacak. Evet efendim, yani Bükreş'te bugün aktaracaklarımız bunlardan ibaret. Ben yeniden e, herkese iyi bir hafta sonu ve iyi bir akşam dilemeden önce geçtiğimiz günlerde e, söz vermiştik. Bu vatandaşlık meselesiyle ilgili e, uzman bir kişiyle e, konuşacağımıza dair. Eğer yönetmenimiz müsaitse bilmiyorum, bunu konuşmadım daha kendisiyle. Yarın akşam yapmayı düşünüyoruz. Yoksa e, pazartesi akşama e, planlayacağız ama yarın hafta sonu, yarın e, yaparsak e, cumartesi, pazar e, daha iyi netice verir diye düşünüyorum. Onu e, yönetmenimizle konuştuktan sonra karar vereceğiz. Yani dolayısıyla biz yarın akşam da bir araya gelebiliriz yeniden sizlerle. Gelemezsek pazartesi akşam görüşmek üzere. Ben herkese hoşça kalın diyorum.